Son anda yakaladım. Selamünaleyküm arkadaşlar, abiler. Herkese hayırlı sabahlar, hayırlı hafta başları. Bugün pazartesi üç Ekim. Eke bir kuşumuz uçuyor. Eke boz perçemli. Arkadaşlar, abiler, bugün ee, ilk defa video çekiyorum. Dün bir teke bıraktım misafirlere. Bir de bugün çok güzel taban çeviren bir kuş. İyi takipte kalın bu kuşu. İnşallah ee, güzel işler çıkaracak gibi gözüküyor. Çok keyifli uçuyor. E, altına kuş açtığım zaman çekebildiğim kadar çalışmasını çekip sizlerle paylaşacağım. Aferin. Aferin. Hala vuruyor. Aferin. Tersledi ama güzel kurtardı. Maşallah. Aferin.
İn bari, in bari, in. Aferin. Arkadaşlar terslemese daha uçacak bir kuştu. Alttan başlayan bir kuş. Ee, bugün ikinci tek uçuşu. Dün uçurmuştum. Bugün alttan böyle gelip yukarı doğru hızlı hızlı çıkan güzel, kanattan kuyruktan çıkmış. Sadece yumurta görmüş bir kuş. Yavruya kusmuş bir kuş değil. <clears throat> Bu mevsimlerde dişileri e, yavruya kusturmuyorum arkadaşlar, abiler ben. Hem performans için hem de e, bu mevsimlerde yavru sağlıklı büyümeyeceği için o hayvanların günahına girmemek için. Ama e, sıcak bir kümes olmuş olsaydı kesinlikle yavru gösterirdik. Ama dişi kuş, yine her zaman söylüyorum, eke ve dişi bir kuş ekelikte yavru ve yumurtanın üstünde çok fazla bir performans sergilemez. O yüzden e, dişileri böyle bu şekilde. Bu arada e, kaplama bozkirli erkeğimiz de e, kendini çok aşırı bir şekilde doldurmuş. Ensede kendi dişisiyle. Zaten iyi oyunluydu ama işte e, tüyden dolayı kuşlar ister istemez biraz gevşeme yapabiliyor. Arkadaşlar, abiler, şöyle diğer kuşlarımızı da açalım. Mavi boncuklulardan bir tane e, torunumuz var. O da çok kendini doldurmuş. Gelin bakalım.
Arkadaşlar, abiler, e, kuş iyi de kötü de olsa gücü neye yeterse şu an için söylüyorum. Bu kuş e, illaki o takla aralarını açıp mesafelerini yapmaya başlayacak. Ne yaparsa yapsın kesinlikle altını bağlıyor. Taban dönüyor. Çok güzel bir özellik bu. <clears throat> Son zamanlarda kendi kuşlarımla alakalı e, bunu e, gördüm. Özellikle Murat abiye buradan e, hem teşekkür ediyorum hem de e, yıllardır bu kuşun annesini bana takipçilerimden Murat abim yollamıştı. Çok değerli bir insan. E, bize layık gördü, bize güvendiği için bu kuşun annesini, soyunu elinde tuttuğu için kendisine çok teşekkür ediyorum. Çok kaliteli bir insan. Kuşları da kendi gibi kaliteli. İnşallah e, kuşun başına bir şey gelmezse bu kuşu yarışmalarda çok büyük e, bu kuşun favorisi var. Özellikle o taban taklaları hep artistik puan arkadaşlar. O taban taklaları e, böyle e, hedefçi olması güzel bir özellik. Bazı kuş uçar, on dakikada bir oyuna gelir. Arkadaşlar şurada bir boz erkeğimiz var. Onu bir çıkarmam lazım. Gel bak. Gel. Benim favorim favorim. Senin Allah'ına kurban. Gel buraya gel. Tüydesin. Arkadaşlar ara sıra böyle bu tarafa, bu tarafa. Ara sıra böyle kaldırmak gerekiyor. Ama iyi mi ettik, kötü mü ettik bilmiyorum. Videoyu çok kısa durduracağım. Gel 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 gel. Olsun. Orası da bizimdir. Ee, bugün böyle ilk defa bir yerden bu kadar hızlı bir şekilde kalktı. <clears throat> Arkadaşlar bunların en güzel özelliği işte bu. Kesinlikle bakın. Ne kadar da tüyde olsa, ne kadar da ham olsa böyle bu özelliklerini bu kuşların çok seviyorum. Yanaştırmıyorlar böyle. Düş içeri. Düş de bizi uğraştırma. Düş.
Bu kuş da çift tabanlı oynayan bir kuştu. Yavruluğu güzel geçen kuşlardan, şu anda tam anlamıyla eke olmuş bir kuş. Yavru yumurta gördü. Ee, işte antrenmanlara başlayıp görüyorsunuz arkadaşlar tabanı nasıl çeviriyor. Ay maşallah sana be. Fırça gibi de tüydü arkadaşlar. Ben böyle kalkacağını bilseydim kesinlikle onu kaldırmazdım. Böyle kalkıp uçacağını bilseydim bu işi yapmazdım. Çünkü e, yeni gelen kanat altı kanat üstü tüylerine zarar verebilir. Evet arkadaşlar, abiler, yayını da burada sonlandırayım. Kuşu da ben e, indireyim. İş ettik. Gel ya. Ya kuşlarda aksilik var arkadaşlar, yani bizde değil de bu kuşlarda aksilik var. Gidiyorlar o şeylerin dibine duruyorlar. Yerdeki kuş da göremiyor. Gel işte. Aferin ya. İşte bu ya. Bakın gördünüz mü nasıl kontrolsüz düştü. Tamam, seni bir daha kaldırmayacağız. Tamam. Anlaşıldı. Çok tüydü arkadaşlar, abiler. Kalkacağını bilmiyordum. Devamlı böyle indir kaldır yapıyorduk hani e, kanatları biraz güçlensin diye. Ama hani bu kuşlar işte böyle arkadaşlar. Bu kuşların özelliğini çok seviyorum. Buradan Bekir abimi de çok tebrik ediyorum. <clears throat> O da kral kuşçu. Çok büyük kuşçu arkadaşlar, abiler. Bu kuşlara yıllarca emek verdi. Burak abiye, Celil abiye, e, Taner Koç abiye de bu kuşlara yıllardır emek verip muhafaza ettikleri için onlara da buradan teşekkür ediyorum. Bu kuşların en büyük özelliği yavru yumurta gördükten sonra gaddarlaşmaları. Bakın bu kuş e, yavruya şimdi kendini iyi silkeliyor. İçeride yavrusu. O yavruyu silkelenene kadar, böyle yavruyu kabartana kadar kuşta hiçbir şey yoktu. Kuş tamamen kendini gevşetmişti. Yavruya kustuktan sonra bu şekilde doldu. Yavrusunu da gösterebilirim.
Bakın altta. Biraz gözlerinde ufak bir rahatsızlık var ama hala yavruya bakıyor. Bir tanesini de öldürdük. Evet arkadaşlar, abiler, hepiniz Allah'a emanet olun. Hepinizin işi gücü rast gelsin. Emekleriniz boşa çıkmasın. Emeklerinizin karşılığını çok çok fazlasıyla almanız dileğiyle bizi izlediğiniz için de hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar, abiler. Hoşça kalın.